Sevgili öğrenciler, oyunumuz Mangala oyunu. Birçoğunuzun belki yakından tanıdığı bir oyun. Yine TAZOF'un, Tüm Akıl Zeka Oyunları Federasyonu'nun yarışmalarda kullandığı bir oyun. Oyun iki kişilik bir oyun. Stratejik düşünme becerilerini geliştiren bir oyun. Oyuna başlarken kurayla başlanır ya da centilmenlik gereği karşıdaki rakibe yer vererek mutlaka oyunların ilk başında şunu unutmayalım, iki kişilik oyunlarda. Başlangıçta başarılar dilemeyi de unutmayalım. Sonunda da kazananı tebrik etmeyi, kaybetmeyi de kabullenmeyi unutmayalım. Hayat bilgisinin kazanımlarındaki kazanmamız gereken hedeflerde bize oyunlar kazandırılmış oldu. Mangala oyunumuzun ilk başlangıcında iki oyuncunun 6 tane kuyusu, bir tane hazinesi var. Rakip oyuncunun da 6 tane kuyusu, bir hazinesi var. Her kuyuda 4'er tane taş var. Senin taşın benim taşım yok. Mangala'da 4 temel kural var. Peki nedir bu 4 temel kural?
Dur hocam. Dört temel kural hocam, unutma.
Tekrar, tamam.
Dur hocam, bekle.
Aynen.
Bekle hocam, bekle.
Tamam.
Çünkü
Kurallardan başlayan abi anlatsın.
Aynen.
çok mantıklı durdum çünkü.
Mangala oyunumuzda 4 temel kural var. Mangala'daki kuralı belirleyen son taşın nereye geldiği. Bu 4 temel kuraldan birisi, son taş şayet kendi hazineme gelirse ikinci oynama hamlesini kazanıyorum. Son taş kendi hazineme gelirse ikinci oynama hakkını kazanıyorum. Mangala oyununda oyun sonunda en fazla taşı hazinesine taşıyan oyuncu oyunu kazanıyor. Birinci kural buydu. Son taş hazineme gelirse ikinci oynama hakkı. İkinci kural ne? İkinci kuralda boş kuyuyu oyun üzerinde anlatmak gerekirse boş kuyumu doldurduğum zaman, şuradaki benim boş kuyum var. Kendi boş kuyumu doldurduğum zaman ne yapıyorum? Şu 1, 2, 3, 4. Boş kuyumu doldurduğum zaman hem doldurduğum boş kuyudaki son taşı hem karşı kuyudaki rakibin taşlarını alıp kendi hazineme taşıyorum. Bir daha paylaşmak istersek buradaki 4 taşı aldım. Eğer kuyudaki taşlarından hepsini aldığımda bir tanesini kendi kuyusuna, diğerini buraya, diğerini buraya, son taşı da boş kuyuma bıraktım. Boş kuyumu doldurduğum için ikinci kural, boş kuyu doldurma kuralından dolayı hem son taşımı hem karşıdaki rakibin taşlarını alıp hazineme taşıdım. Bu ikinci kuralımız idi. Bir diğer üçüncü kuralımız ise rakibin taşlarını son taşımla çiftleme kuralı. Şimdi tekrar şu şekilde oynarsam bir, kendi hazineme taş bırakıyorum. Buraya geldi. Buradaki rakibin tek taşlarına bakıyorum.
Şu taşları aldığımda taşları dağıtmaya devam ediyorum. Kendi hazineme taş bıraktım. Son taş. Son taş nereye geldi? Rakibin kuyusundaki taşlara geldi. Bakıyorum. Elime aldım. 2, 4, 6. Rakibin taşlarını çiftledim. Çiftleme kuralı. Ben son taşımla rakibin kuyusundaki tek olan taşları çiftlediğim için onları da aldım. Kendi hazineme taşımış oldum. Üçüncü kuralda ne oldu? Çiftleme kuralı. Şu anda oyun sonunda dördüncü kurala geleceğiz. Şayet taşları oynarken iki tane taş, kuyuda ne kadar taş varsa, birden fazla taş varsa aldım. Birini kuyuya, diğerini yana doğru kaydırdım hazineme. Son taş hazineme geldiği için ikinci oynama hakkı kazandım. Tekrar burada bir şeye dikkat. Kuyuda şayet tek taş var ise aldığım taşı aynen kuyuya bırakmıyorum. Bir sağa kaydırdım. Yine ikinci oynama hakkını kazandım hazineme geldiği için. Şimdi tek kuyumda tek bir tane taş var. Sağa kaydırdım. Hem boş kuyumu doldurdum hem rakibin kuyusundaki karşısındaki kuyudaki taşları aldım. Hazineme taşıdım. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda taşlarımı oynamaya devam ettim. Bir tanesini kuyuya sağa doğru saat yönünün tersinde. Taşların dağılımı saat yönünün tersinde. Saat yönünün tersinde sağa doğru taşlarımı dağıtıyorum. Evet, taşlarımı dağıttım. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi rakip oynamış olsun. Buraya bıraktı. Burada bir şeye dikkat edeceğiz. Şayet şurada çok taşım olsaydı, taşları dağıttık geldik. Rakibin hazinesine taş bırakmayalım. Benim buradaki taşlarımla dağıtırken kendi kuyularıma taşlarımı bıraktım. Hazineme bıraktım, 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 bıraktım. Elimde hala taş var ise yani bedavadan rakibin hazinesine taş vermiyorum. Tekrar kendi kuyularıma dağıtmaya devam ediyorum taşlarımı. Şimdi ne yapıyoruz? Rakip oynamış olsun. İkinci defa oynamış oldu. Buraya geldi, tiplemedi. Ben oynadım, rakip oynasın. Birini buraya bıraktı. Son taş hazineye geldi. İkinci oynama hakkı. Aldı kuyudaki iki taşını. Birini kuyuya, birini yan tarafa. Hazinesine geldiği için ikinci oynama hakkı. Tekrar ikinci oynama hakkı. Evet, devam etti. Şimdi rakip de olsun. Oynadı. Taşını aldırdı. Tek taşı olduğu için sağa kaydırdı. Kendi boş kuyusunu doldurdu. Onu ve karşıdaki taşları aldı. Hazinesine tamamladı. Hazinesine taşıdı. Şimdi tekrar bunu oynamış olsa. Boş kuyuyu doldurdu. Taşları aldı. Oyunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Dördüncü kural.
Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. Oyun sırası rakipte olsa son taşı aldı, bir sağa kaydırdı, boş kuyu doldurdu. Hem bunu hem bunu aldı. Şimdi ne olacak? Ne olacak? Kim önce kuyusundaki taşları hazinesine taşırsa rakibin kuyularında kalan taşları da almış oluyor. Tekrar edelim. Kim önce kendi kuyularındaki taşları hazinesine taşırsa rakip kuyuda kalan taşları dördüncü kural gereği alıyor, hazinesine taşıyor. Oyun sonunda ne yapıyoruz? Tekrar taşları kuyularına dağıtıyoruz. 24'ten fazla taşı olan oyunu kazanmış oluyor. Hem bir sonraki oyuna hazırlık hem de taşları saymada bize kolaylık sağlıyor. Evet, 4 oldu. 4. Bir taşla bu taraftaki oyuncu oyunu kazandı. Oyun sonundaki amaç 24 artı taş kazanmak. Eğer şayet taşlar eşit ise oyun berabere bitmiş oluyor. Tekrar toparlayacak olursak 4 temel kuralı var mangalanın. Son taşa göre son taş kendi hazineme gelirse ikinci oynama hakkı. Son taşım kendi boş kuyumu doldurursam hem o boş kuyudaki son taşım ve rakibin karşı kuyudaki taşlarını alıyorum. Üçüncü kural, rakibin kuyusundaki tek taşları son taşımla çift yaparsam 2, 4, 6, 8 o çift yaptıklarımın hepsini alıyorum. Ve dördüncü kuralda kim önce kendi kuyusundaki taşları hazinesine tamamlarsa rakibin kuyularında kalan taşları alıp hazinesine alıyor. Bir de dikkat edeceğimiz bir konu, taşlar elimizde dağıtırken fazlaysa kendi hazinemize taş bırakıyoruz. Kuyulara dağıtmaya devam ediyoruz. Rakibin kuyularına, rakibin kuyularına, rakibin hazinesine taş bırakmıyoruz. Oyunumuz bu. Mangala oyunu tekrar edelim. Stratejik güzel bir oyun. Oyunlar oyalanmak için boşa harcadığımız vakitler değil. Mutlaka kuralları olan, bizim birçok becerilerimizi geliştiren, hayata hazırlayan etkinliklerdir.